Önceki gün mecliste onaylanan yasa bugün resmi gazetede de yayınlanarak yürürlüğe girdi. Bundan sonra ÖTV indirimli engelli araç alım süresi 10 yıl, alınan araçların yerlilik oranı ise %40 oldu. Yasanın mecliste onaylanmasının ardından bir gün gecikmeli resmi gazetede yayınlaması Cumhurbaşkanı'nın yasayı veto edeceği yorumları yapılmasına neden olmuştu. Ancak yasayı veto etmek bir yana mevcut yasa yerlilik oranı %20 olacak derken Cumhurbaşkanı yetkisini kullanarak %20'lik oranı %40 yaptı. Engelli araç alımında getirilen %40 yerlilik oranı nedir? Satışı yapılan araçlarda kullanılan parçaların %40'ının Türkiye'de üretiliyor olması gerekmekte. Araçlardaki yerlilik oranı bu anlama geliyor. Ancak bu yerlilik oranı mevzusu çarşıyı karıştırır. Zira yerlilik oranı %40 olan araç sayısı oldukça az. Tüm bunların yanı sıra mevcut yerlilik oranı şartına tabi birçok araç engellilerin kullanıma uygun değil. Örneğin akülü tekerlekli sandalye kullanan bir kişi bu yerlilik oranıyla alacağı araca akülü sandalyesini sığdırması çok zor. Aynı şekilde engelli puseti gibi engellilere yönelik birçok medikal ürün araç bagajına sığdırılamaz. Bakanların kullandığı araçlara da %40 yerlilik oranı getirilsin. Engelliler için otomobil bir lüks değil, zorunluluk. Madem engelli araçlarına böyle bir kısıtlama getirildi, o zaman bakanların kullandıkları araçlara da %40 yerlilik oranı şartı getirilsin. Bu arada şu bilgiyi de aktarmakta fayda var. Mevcut alınan araçlar yine 5 yıl dolunca satılacak. Yasa geriye doğru işlemediği için ilgili yasa yeni alınacak araçlar için geçerli olacak. Bir sonraki videomuzda %40 yerlilik oranına sahip otomobillerin listesini vereceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Videonun altına merak ettiğiniz soruları yazarsanız en kısa sürede yanıt vereceğiz.